Sen bizi mi kesin burada?
Beş tane kodaman üç beş kuruş fazla para kazansın diye.
Korumun mu senin kurumun onuru mu incinmiş?
Garibanın hukuku olmaz. Biziz garibanın hakkı.
Mahalle komple yanıyor. Şu rezilliği çekin abla.
Köfte ekmek aldım ben ona. Ama bugün alamayacağım.
Babamın hakkını verin. Birileri çıkıp kürsülerden bizi tehdit ederse işte sonuçları böyle olur. Yeter artık, yeter.
Ne için o zaman? Ne için yaşıyoruz?
Yıkılıyor, yıkılıyor, yıkılıyor.
Böyle bir bedeli biz hak etmedik.
Üç günden beri orası yanıyor, bir orayı söndüremediler.
Benim yüreğim kadar cesaret yok.
Keserler, sansür yaparlar, keser.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
İnsan hakkı nerede, bana bir soru verin.
Devlet bizim sayemizde devletti.
Tam da bu topraklar için.
Herkesin sesi Halk T V. Yalnız değilsiniz.